Kuran ayetleriyle konuşan yaşlı teyze, Tebe-i Tabi'in neslinden Abdullah bin Mübarek Hazretleri anlatıyor. Hacca gidiyordum. Irak-Suriye topraklarından geçerken yalnız bir kadına rastladım. Selam verdim. Selamımı söz olarak rahim bir Rab'den selam sözüdür, onların duyacağı. Yasin 58 ayetiyle aldı. Buralarda ne yapıyorsun diye sordum. Allah kimi yoldan çıkarmışsa ona yol bulduracak yoktur. Araf 186 ayetini okudu. Anladım ki yolunu kaybetmiş. Nereye gittiğini sorduğumda bir gece kulunu Mescid-i Haram'dan alıp Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ı tesbih ederim. İsra 1. ayetiyle karşılık verdi. Anladım ki Kudüs'e gidiyor. Ne zamandan beri böyle yolunu kaybettin dedim. Tam 3 gece. Meryem onun dedi. Yiyecek verme teklifinde bulundum. Sonra orucunuzu gün batıncaya kadar tamamlayın. Bakara 187 ayetini okudu. İyi de Ramazan'da değiliz, dedim. Kim Allah için nafile bir hayır yaparsa, Allah her hayrın karşılığını verendir, her şeyi hakkıyla bilendir. Bakara 158. ayetiyle cevap verdi. Yolculukta oruç açılabilir, dedim. Ama orucu tutarsanız bu hakkınızda daha hayırlıdır. Bakara 184 ayetini okudu. Niye benim gibi konuşmadığını sordum. Ağzından tek bir söz bile çıkmasın ki, yanında onu gözleyen ve o sözü kaydetmeye hazır bir gözcü bulunmamış olsun. Kaf 18 dedi. Kimlerdensin diye sordum. Bu konuda bilgin yok. Ailemi söylesem de tanımazsın. Sonra gözde, kalpte, görmeden, kesin bilgiye dayalı olmadan verdiğin her hükümden sorumludur. İsra 36. ayetiyle cevap verdi. Hata ettim, hakkını helal et, dedim. Bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. Yusuf 92 dedi. Deveme bindirip kafilesine ulaştırma teklifinde bulundum. Hayır adına ne işlerseniz Allah onu bilir. Bakara 210-15 ayetiyle mukabele etti. Devemi yanına getirdim. Binecekken mümin erkeklere söyle, bakışlarını sakınsınlar. Nur 30. ayetini okudu. Gözlerimi çevirdim. Binecekken deve ürküp kaçtı, bu arada elbisesi az yırtıldı. Başınıza musibet olarak ne gelirse bu bizzat işleyip onu hak etmeniz sebebiyledir. Şura 30. ayetini mırıldandı. Sabret, deveyi bağlayayım dedim. Bu hususta Süleyman'ı anlayışlı ve daha isabetli davranır kıldık. Enbiya 79 ayetini okuyarak devemi yönlendirme konusunda benim daha başarılı olduğumu kastetti. Deveye bindi ve bunu bize baş eğdiren Allah'ı tesbih ederim, yoksa bunu biz başaramazdık ve sonunda şüphesiz Rabbimize döneceğiz. Zuhruf 13-14 ayetlerini okudu. Haydi diye deveyi hızlandırdım. Yürüyüşünde ve davranışlarında vakur ol ve sesini yükseltme. Seslerin en çirkini, bağıran eşeğin sesidir. Lokman 19. mukabelesinde bulundu. Yürürken şiir okumaya başladım. Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun.
Müzzemmil 20. dedi. Şiir okumak haram değil ki, dedim. Bu hususu ancak gerçek idrak ve basiret sahipleri düşünüp anlar. Bakara 269 cevabını verdi. Bir süre gittik, sonra evli olup olmadığını sordum. Ey iman edenler! Cevabı verildiğinde sizi üzecek meselelerden sormayın. Maide 101 ayetini okudu. Derken kafilesine ulaştık ve kafile içinde kimsen var mı dedim. Mal ve evlat dünya hayatının süsüdür. Kehf 46 dedi. Anladım ki evladı var. İsimlerini sordum. Allah İbrahim'i dost edindi. Allah Musa ile konuştu. Ey Yahya, kitaba kuvvetle tutun. Nisa 125, 164, Meryem 12. ayetlerini okudu. Ey İbrahim, ey Musa, ey Yahya diye kafileye seslendim. Nur yüzlü üç genç, buyur diye çıka geldi. Oğullarına para verip, bununla içinizden birini şehre yollayın. Yemeklerin helal ve temiz olanına baksın ve size bir yiyecek getirsin. Dikkatli davransın. Kehf 19 dedi. Yiyecek gelince bana, geçmiş günlerinizde yaptıklarınızın karşılığında şimdi afiyetle yiyip için. Hakka 24 dedi. Çocuklara, annenizin bu durumunu bana söylemezseniz bu yemekten yemem dedim. Annemiz dediler, ağzından Cenabı Allah'ın razı olmayacağı yanlış bir söz çıkar endişesiyle 40 yıldır böyle sadece Kur'an ayetleriyle konuşur. Abdullah bin Mübarek bu hadiseyi Kur'an'da her şeyin bulunduğuna delil olarak anlatırdı.